Merhaba arkadaşlar.
Kaan sen niye duramıyorsun? Ha manyak be o da.
Sabah ikiye kadar işe gitti. İkiden çıkmış sonra bir daha altıda çıkmış.
Ve
Canını yolda mı bulmuş?
eee kışkırtma yapacağız.
Ama vallahi para için gibi bana. Bana göre de parayı sevmediğimizden para da bizi bulmuyor anda. Değil mi?
Ne yapıyor?
Video çek. Videodayım Kaan sen ne yapıyorsun?
Niye şu anda tuvalet mi oynuyor?
Hı, tamam.
Brawl Stars. Gerçekten.
Ee, o da kaçtı.
Başla.
Kanka Royal Pass aldım.
Kaan, Kaan seninle savaş yapak mı?
Tamam gel.
Evet bekle ka- e, kamerayı ayarlayacağım ben şimdi.
Hadi. Hadi.
Bir dakika dur.
Havuç vuruş. Arama
Kaan'a birkaç örnek gösterdim.
Ne?
Evet ama Kaan'la bir savaş yapacağız. Bakalım. Sence gerçekleşecek mi bu savaş Kaan?
Oh na na na. Düşer.
Ama sakın kıpırdatmamamız gerekiyor.
Oh na na na. Oh na na na.
Bu düşer tabii ki de.
Oh na.
Hadi elleme tamam mı Esle buna?
Dur.
Elleme.
Dur belki düşer diye ö- ö- önlemimizi alalım. Tabii düşer.
Hayır o yastıkları ayak altına almayın ama tamam mı?
Esle gel.
A- anne telefon düşer diye.
Esle gel. Gel bakalım. Evet birkaç örnek gösterdim ben Kaan'a. Gel bakalım Kaan.
Dan dan dan. Dan. Hoppa.
Gel gel gel.
Ninja kaplumbağa. Hoppa. Hop. Gel. Hop. Oğlum ya sen hiç e- el kullanmıyor.
Arkadaşlar şu an ama bizi göremiyorlar.
Oğlum bu
Esle bizi çeker misin? Bak şöyle çekeceksin. Yok <laughs> öyle değil. Ha şöyle çek. Ha bizi böyle tut.
Tamam hadi. Kampara belki.
Evet. Ha öyle tut tamam mı Esra?
Hayır yan çevir yan çevir daha güzel.
Hayır böyle daha iyi böyle daha iyi.
Hayır ya yan çevirsin.
Hayır böyle iyi kanka.
Hayır dur. Dur şöyle yap daha güzel görünür. Es oradan elini.
Bak kendisini gösteriyor. Heh böyle iyi.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Ha tut Esra böyle tut.
Pam pam pam.
Hadi sana burcu cubur alacağım.
Evet.
Hı, tut biraz şöyle. Heh.
Ah.
Bunu tamam ver.
E Kanka ben görünmüyor.
Ha, tamam hadi.
Hadi.
Hazır mısın?
Oğlum biraz da el kullan ama. Bu ne ya? Tekme.
Tamam tamam hadi.
Gel.
Ama bir, dur bir dakika dur bir dakika.
Arkadaşlar. Hop.
Esila bizi göster. Abi. Aa! Aa! Ah! Evet. Çok yoruldum.
Birinci round benim.
<laughs> Gerçekten onun birinci round.
Ah.
Şimdi biraz dinleneceğiz. Ben kendi köşeme oturdum. Bu sefer onun gücünü alacağım, kazanacağım.
Elleme.
Şifresini bilmiyorum.
Evet ikinci rahatımıza geçiyoruz. Dinlendik sayılır. Bence böyle iyi. Biraz yan çevirelim.
Ben yendim. Ben yendim. Ben okeyim.
Bence böyle iyi değil mi?
Evet ya.
Bir dakika ama şeyimi çıkartmam gerekiyor. Evet bu sefer Kuruşe'nin gücünü göstereceğim.
Ne ne ne. Çeki. E, Dres, Dresla şöyle yapsın ellerini çekten de savaşalım.
Esle çek. <laughs> Neyse şu- Hadi.
Hadi e, Esra ellerini şöyle yapıp çek.
Hadi gel yeter ama.
Çek. Tamam.
La.
Özel saldırı hızlı.
Kanlı gitti çocuğun.
Aa gözüm.
Gözü gitti.
Lan bi- biz bunu gerçek yapmayacağız. Değil mi? Kanka bunu istemiyorsun ha.
Evet geliyorum.